Merhabalar. Şimdi yavaş yavaş sekiz D adımlarına gireceğiz. İlk başta ben genel bir sıradan bahsedeceğim. Ee, burada olduğu gibi. Ee, sonrasında da adım adım bu maddelerin, bu adımların içeriklerinden bahsedeceğiz. Şimdi birinci adımda öncelikle bir ekip oluşturulması lazım. Yani e, diyelim ki plastik enjeksiyon parçada işte yolluk izleri var. Şimdi yolluk izlerini e, sorunu çözebilmeniz için ilk başta sizin, evet belki bu süreci yönetecek bir kaliteciye ihtiyacınız var. Onun dışında mutlaka e, kalıbı bilen bir prosesçiye ihtiyacınız var. Üretimde çalışan bir e, üretimciye ihtiyacınız var. Yani bunları, bu ekipleri, bu karar vericileri, bu proses bilgisine sahip olan insanları bir araya getiremezseniz bir kere zaten siz bu işi çözemezsiniz. İlk başta e, bir sorunu çözmek istiyorsanız doğru ekibi bir araya getireceksiniz. Ardından en önemlisi problemin tanımı. Yani en önemlisi demeyelim ama önemli bir adım. Neye odaklanacaksınız? Hangi e, sorunu çözeceksiniz? O problem tanımını iyi yapmanız lazım. Bir de e, pro, mesela müşteriye özellikle gönderilen sekiz D'lerde problem tanımlarında e, mümkün mertebe biraz detaylı olması lazım. Yani ben problem tanımını, tanımını okuduğum zaman işte e, diyelim ki işte kaplama kalınlığı uygun değil. Bu çok bir şey ifade etmiyor. Burada bir kere ben okuduğumda kaplama kalınlığının e, olması gereken işte mikron cinsinden ölçüsü işte atıyorum seksen, seksen e, mikron kalınlığında olan işte krom nitrür kaplamasının yapılan işte bilmem ne testiyle veyahut da ölçüsünde işte kırk beş e, mikron olduğu tespit edilmiştir vesaire. Hani böyle bir detaylı bir problem tanımı olması gerekiyor. Akabinde üçüncü adım olarak da tabii e, bir e, acil aksiyonlar kısmı var. Yani nedir? İşte gidip müşterideki stokların taranması ya da problemi çözene kadar, çünkü üretim devam ediyor. Yani her şeyi böyle pausa basıp yani durdurup bir dakika her şey dursun sorunu çözelim ve sonra üretime devam edelim diyemiyorsunuz. Devam eden bir üretim var. Müşteriye giden parçalar var. Onlarla alakalı ilgili aldığınız acil aksiyonları yazdığınız kısım. Sonrasında bunları toparladıktan, toparladıktan sonra dördüncü adımda root cause analizi, yani kök neden analizi. Beş neden yaparak işte beş kez bulduğunuz fenomenlere Olası kök nedenlere beş defa neden neden diye sorarak bir kök neden analizi yapmanız gerekiyor. Akabinde düzeltici faaliyetler. Düzeltici faaliyetlerin planlanması beşinci adım. Düzeltici faaliyetlerin uygulanması. Yani burada faaliyet planınız, burada da uygulananları göstereceğiniz kısım altıncı adım. Yedinci kısımda dedim ya, bence e, hepsini önemli dedik ama bence en önemli adım bu. Çünkü yedinci adımda e, hatanın oluşumuna e, şey tekrarlanmasına yönelik e, önlemler, yaygınlaştırma faaliyetlerinden bahsedeceğiniz çalışmalar. Yani mesela diyelim ki siz e, bir e, montaj yapıyorsunuz. Montajda e, vidalamayı e, yeteri kadar yapmanız. Eksik vidalama diyelim ki öyle bir montaj hatası var. Şimdi eksik vidalamayla alakalı diyelim ki siz sisteminizde bir sürü düzeltici faaliyet, yani beşinci adımda planladınız, altıncı adımda bu aksiyonları aldınız. Sıkıntı yok. İşte poka-yoke koydunuz, ne bileyim bir sistem yaptınız vesaire. Neyse çözdünüz ama sizin bir de sonrasında buna benzer çalışmalarınız yine olacak. Yani yine böyle prosesler devreye alacaksınız. Yine böyle ürünler gelecek. Dolayısıyla örneğin bir F M A gözden geçirmeniz lazım. Tekrar aynı hatayı bir daha yapmamanız için. Mesela bir lesson learn, öğrenilmiş dersler. Tamam mı? Böyle bir formatınız vardır. Yani şudur. Diyelim ki buna benzer vidalamalı olan e, proseslerde biz e, şöyle bir A ürününde bir poka-yoke uyguladık. Bundan sonra yapılacak kalıp, fikstür, ekipmanda da bu poka-yoke'ler e, daha devreye alma aşamasında uygulanacaktır gibi yaptığınız çalışmaları, yani şu altı step'in bir çıktısının olması lazım. Tamam. Burada da bu faaliyetlerden bahsedeceğiz. Son, sonrasında da kapanış yapacağız. Yani kapanışta da işte bu ekibi tebrik et falan, işte e, belki kısaca sonuçtan işte şu şu aksiyonlar alındı, işte şu, şuradan işte P P M seviyesi buradan şuraya indi gibi. Belki işte böyle kısaca bir notla da e, sekiz D'yi kapatacağız. sekiz D adımları böyle uzatmak istemiyorum. Çünkü sonraki derslerde zaten adımların içinde girdiğimiz zaman böyle adım adım daha detaylı gör-, göreceğiz. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.